İnsan mesela oruç tutmayabilir. Farz olan orucu tutmayabilir. Neden tutmayabilir? Hastadır, tutmayabilir. Yolcudur, tutmayabilir. Değil mi? Şuuru yerinde değildir veya işte başka sebeplerden dolayı tutmayabilir. Din, İslamiyet buna izin vermiş. Hacca gitmeyebilir. Fakirdir, hastadır, gitmeyebilir. Zekat vermeyebilir. Bak, bütün diğer şartların tamamının terk edileceği durum var. Fakat İslamiyet'te namaz kılmayabilir diye bir tabir yok. Hiç yok ama. Bir insan bilerek namazı kazaya bırakamaz, terk edemez. Ayakta kılacak durumu yoksa oturarak kılar. Oturacak durumu yoksa yatağında kılar. Hatta kımıldayacak durumu yoksa imayla kılması farz. Gözüyle, gözünü hareket ettirecek durumu varsa imayla kılacak. Yani namazın senin üzerinden düşmesi için ya canın çıkması lazım ya da aklın çıkması lazım. Şuurun yerindeyse ve hayattaysan mutlaka o namaz kılınacak.